Herkes ekranlara yapışmış durumda. Peki bu durum zihinsel gücünüze mal oluyor mu? Hadi gelin öğrenelim. Bir Harvard araştırmasına göre birden fazla ekran arasında geçiş yapmak, I Q'nuzu geçici olarak yüzde yirmi düşürebilir. Evet, doğru duydunuz. Düşünsenize, tek yaptığınız şey kaydırmak ve aniden beyniniz zorlanmaya başlıyor. Ama hemen paniğe kapılmayın. Molalar vermek ve tek bir göreve odaklanmak toparlanmanıza yardımcı olabilir. Yani bir dahaki sefere ekran karmaşasında kaybolduğunuzda beyninize bir mola vermeyi düşünün. Zekanızı keskin tutmak ister misiniz? İzlemeye devam edin. T. Daha fazla zekice ipucu için bizi takip edin.